ŞANLIURFA Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Yetim, BFZ Türk Televizyonu'nu ziyaret etti. Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Yetim, BFZ Türk Televizyonu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Arif Önkol ve Genel Yayın Yönetmeni Ekrem Arpak'la bir araya geldi. Ziyaret, Yetim'in odasının çalışmalarını tanıtmak ve iş dünyasının önemli konularını tartışmak amacıyla gerçekleşti. Ziyaret sırasında Mehmet Yetim, televizyon kanalının yönetimiyle bir söyleşi gerçekleştirdi. Bu söyleşi sırasında iş dünyası ile ilgili konuların yanı sıra yerel ekonomik gelişmeler de ele alındı.
Anlatmaya çalıştığım bir şey var. Şanlıurfa gibi tarihin, kültürün beşiği diyoruz. Böyle şeylerin hak ettiği seviyelere gelmesi, gelişmesi, eğitim, sağlık. Ancak ve ancak bu şeylere gönül veren, ama gönül vermek de yetmiyor. Çünkü bir kadına aşık olursunuz ama aşkınızı anlatamazsınız, onu da kaybedersiniz. Şehir de böyledir. Böyle şehirlerin gelişmesi ancak vizyonu olan, başardıklarıyla, başaracaklarıyla yol açan, özellikle Z kuşağı tırnak içerisinde gençlere rol model olabilecek değerlerle mümkündür. Bugün BFZ Türk ailesi olarak da böyle bir değeri ağırlıyoruz. Şahsen kendi özel dünyamda benim için değerlidir ama bence Ticaret ve Sanayi Odası da ya kısa sürede bir yılda yaptıklarıyla ki mütevazı duruyor, çok böyle reklamı da yapmıyor ama neredeyse yarı hacminde bir gelişim sağlayan, öncesinde aile olarak zaten şehre büyük değer katan ki işsizliğin ülkemizde rekor düzeyde olduğu bir yerde tıpkı BFZ Türk Önkol Şirketleri grubunun yaptığı gibi Arif Bey'in, tıpkı yönetim kurulu üyemiz Osman Fındık'ın yaptığı gibi birçok insana ekmek kapısı olan çok değerli bir isim var yanımızda. Bizleri ziyaret etti, onore etti, kanalımıza onore etti. Kendisine teşekkür ediyorum.
Biz de BFZ Türk olarak Sayın Ticaret Odası Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz, Mehmet Doğan Yetim Bey'e. Gerçekten çalışmalarını birebir takip ediyorum. Özellikle seçim çalışmalarında verdiği sözlerine dikkat ediyorum. Tamamen uyguladığı için bu anlamda da çok teşekkür ediyorum. Birlikte yöneteceğiz, birlikte başaracağız demişti ve gerçekten de bunu tüm canı gönülde de yapıyor. Ben BFZ Türk olarak da şeref verdiniz başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Tabii ki bizler iş dünyası olarak çalışıyoruz, Urfa'mıza katma değer sağlıyoruz. Aynı zamanda da Ticaret ve Sanayi Odası hayatın bütün alanıyla ilgili iştigal etmektedir. Sadece iş dünyası değil, sosyal alanda, eğitim alanda, sağlıkta, tarımda, turizmde, sanayide bizim asri görevimiz. Urfa'mızı geliştirmek için bizler 77 meclis üyemizle 11 yönetim kurulu üyemizle birlikte çalışıyoruz. Tabii bu gücü de başta 18 bin üyemizden alıyoruz biz Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası olarak. Halkımızın tamamının desteğini her zaman almaya çalışıyoruz. Urfa'mızın gelişme potansiyelleri çok yüksek. Biz de bu potansiyel dinamikleri harekete geçirerek bu potansiyelimizi değerlendirmek istiyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz bu potansiyeli değerlendirmek için. Özellikle sanayi alanında gelişmelerimiz çok güzel. Sizin de belirttiğiniz gibi ihracatta biz devraldığımızda 250 milyon dolar ihracatımız vardı. Şu andaki rakamımız 350 milyon civarında bir ihracat rakamımız var.
Çok özür diliyorum başkanım. Ben tabii özel sohbetimizde gördüm. Çok da gurur duydum. Bunu da yeterli görmediğinizi, çok daha yüksek çıtaya çıkacağını düşünüyor ve inanıyorsunuz, değil mi?
Tabii ki hedefimiz bu değil. Yani hedef belirlerken de kendi kapasitemizi özellikle iyi belirlememiz gerekiyor, bilmemiz gerekiyor.
Yetim söyleşi sonrası BFZ Türk kanalının stüdyo bölümünü de gezdi ve televizyonun iç işleyişi hakkında bilgi edindi.